Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Memleketin 20 yılda geldiği halin özeti çünkü kendisi. Erdoğan kendisi. Yani baktığınız zaman gençlerin yaşadığı sorunlar, insanların yaşadığı problemler, emeklilerin yaşadığı problemler, yüzlerce mesele var Erdoğan'a oy vermemek için. Ama yani bugün baktığınız zaman insanlar, gençler mesela. Her yerde üniversite var. Her yerde üniversite yapmak bir başarı değil. Ama bizim memlekette bina yapmak büyük başarı olarak addediliyor. Şimdi bakıyorsunuz çocuk gidiyor, her yerde üniversite okuyan gencimiz var. Sınava giriyor, yüksek puanlar alıyor, atanamıyor. Memuriyete girmeye çalışıyor insanlar, bir geçim kaynağı olsunlar, destek olsunlar diye. 90 puan alıyor, atanamıyor. Niye atanamıyor? Çünkü hayır, liyakatsizlik o zaten başlı başına problem ama her yerde liyakatsizlik demenin bir anlamı yok. Çünkü dayısı yok. Memlekette her şey dayı usulü olmaya başladı. Yani bir hakim savcı olmak için dayınız lazım, memur olmak için dayınız lazım. Özel bir sektörde dahi, özel sektörde dahi bir işe girmek için dayınız lazım. Yazık günah, gençlere yazık günah. Bugün bir dışarı çıktığınız zaman ailenizle bir yemek yediğiniz zaman ödeyeceğiniz para minimum 500-600 lira. Gençler yurt dışına aileleriyle, gençleri geçtim. Bir çift yurt dışına gitmek istese euro olmuş 21,5 lira. Dışarı çıkamıyor insanlar. İnsanlar evlerine 2 kilo meyve alamıyor. Yazık günah değil mi? Ne yapayım, sen üniversite yapmışsın, bina yapmışsın, yol yapmışsın. Yolu kullanıyoruz, para veriyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ve de o yollarda nasıl yapılıyor?
Yazık günah yani. Yani bu ülkede umarım artık bir şeyler değişir. Zamanı geldi. Tencere kaynamıyorsa bu memleket başka hiçbir şeye bakmaz. Tencere kaynamıyorsa artık insanlar tercihini değiştirmeli. Yazık günah yani.
Kılıçdaroğlu düzeltir mi bunları abi?
Kılıçdaroğlu düzeltebilir. Bu ülkeye değişime ihtiyaç var. Yani biz sadece lidere oy vermiyoruz, kadrolara oy veriyoruz. Yani Erdoğan bütün kararı kendisi almıyor. Sonuçta bu işin danışanları var, uzmanları var, bu işin eğitim almış insanları var. Kılıçdaroğlu da eğitim almış insanlardan destek alacak, edecek. Bizim memlekette maalesef biat kültürü var. Lider kültürü var. Sanki adam mucizeler yaratıyormuş gibi.
Biraz takım tutar grup.
Ya böyle bir şey olamaz. Yazık günah yani. Memleketin hali ortada. Yani böyle biat ederek ya ölümüne Erdoğan, ölümüne Kılıçdaroğlu, bu da yanlış. Yani Kılıçdaroğlu'na oy veriyorum diye ölümüne CHP demek de yanlış. Fanatizm yapmayalım yani. Memleket için en iyi şeyleri yapacak kimse ona oy verelim. Yazık günah. Ben çok üzülüyorum yani. Yani benim maddi problemim yok. İşim var, gücüm var, yapmışım. Ama kendisi iyi diye, kendisinin geliri var diye, durumu iyi diye etrafındakine üzülmeyen bir insandan memlekete hayır gelmez. Ben üzülüyorum, sokak röportajlarını izliyorum, televizyonu izliyorum. Yani Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, koskoca Adalet Bakanı, ben avukatım. Adalet Bakanı çıkıp yani teröre destek vermektir diyor ya Millet İttifakı'na oy vermek. Ne alakası var? Ben Millet İttifakı'na oy veriyorum. Ben terörist miyim?
Soylu da 14 Mayıs muhalefetin darbe girişimidir dedi.
Ya Soylu dikkate almayın zaten. Soylu gibi bir adam bu memlekette İçişleri Bakanı olmuşsa bu memlekette herkes her şey olabilir. Herkes her şey olabilir. 14 Mayıs'ı siyasi darbe diyor. Seçim tarihini belirleyen kim? Hükümet.
Her şeyi belirleyen onlar. Sandık kurulu başkanına kadar belirleyenler onlar. Devletin memurları. Seçim kurulundaki başkanları değiştirip yerleştirenler onlar. Ama 14 Mayıs'ta millet oy kullandığı zaman onlardan başka bir iktidara gelecek veya kazanacaksa siyasi darbe. Memlekette herkes her şey darbeci diyor. Eğer ben Kılıçdaroğlu'na oy veriyorum diye teröristsem, darbeciysem, hainsem hainim abicim. Yani bunu iddia edemezler. Memlekette herkes yani siyasi darbe diyorlar. Ya her seçim bir siyasi darbedir. İşin özeti bu. Yani birileri bir başkasını devirmek için seçime girer. Yani milletin aklıyla alay ediyorlar. Milleti geri zekalı yerine koyuyorlar. Yani yazık günah. Ben görüyorum. Markete giriyorum. Amcalar ya domatesi salatalığı sayarak alıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yazık değil mi? Ben içim yanıyor yani. Memlekette herkes böyle bir dayım olsun birini bulayım. Yani CHP'liler dahi mecbur kalmış artık. AKP'liler mecbur kalmış. Yani HDP mesela, HDP oy verenler memleketin siyasi partisi. Bu memlekette mecliste, parlamentoda ciddi bir kitleyi temsil ediyorlar. Niye oy veren terörist oluyor ki? Yani memlekette herkes Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyor. Sırf HDP oy veren bir kitle var diye, MHP baraj altında kalacak diye onun içindeki herkes şey yapıyor. Devlet Bahçeli bugüne kadar her zaman siyasi iktidarlarda kendisine yer kapmak için yaranmış bir adam. Daha 5 sene önce küfür ediyordu Erdoğan'a. Süleyman Soylu küfür ediyordu. Has Parti'nin Numan Kurtulmuş küfür ediyordu Erdoğan'a. Etrafındakilerin tamamı ki zamanda kendisine küfür edenler. Bir şekilde bir koltuk vererek, bir şeyler vaat ederek hepsini yanına aldı. Yani ben artık değişimin gelmesi gerektiğine inanıyorum.
O yüzden Kılıçdaroğlu.
Kesinlikle sonuna kadar Kılıçdaroğlu.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Yani yarın öbür gün bu arada Kılıçdaroğlu yanlış bir yönetim sergilerse, vaatlerini yerine getirmezse, bu memlekette bir nefes olmazsa bir dahaki seçimde onu da göndeririz.
Onu da gör. Peki, çok teşekkür ederim.
Biz şahıslara değil devletimize bağlıyız.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.